Ay, çok güzel oldu bunlar. Ben bunlar... Oldu mu? Hep içerideyiz ama hakikaten çok sıkıldık. Toprak yok, saksı yok, dışarı çıkamıyoruz. Tepsilere ekiyorum, kovalara ekiyorum. Çıkmamak için.
Haklısın.
Kendime çeşitli uğraşlar buluyorum. Kitap okumak gibi, onun gibi.
Çok güzel, çok güzel. Böyle eksik kitaplarınız oldu mu bize haber verin. Bizim kütüphanemizden de biz size kitaplar getiririz.
İnternetten oğlum indiriyor.
Bir takımımız var buraya.
Çok teşekkür ediyorum.
Başkanımızın size böyle keyifli balkonunuzda.
İnceliğiniz, çok teşekkür ederim. Sağ olun. Her zaman bekliyorum.
Bu şekilde İnşallah başkanımızla da bir gün burada bir kahve içersiniz inşallah.
Mutlaka bekliyorum kahve içmeye.
Şu pandemi sağlıklı bitsin inşallah. Arzunuz, herhangi bir şeyimiz var mı?
Sağlığınız, çok teşekkür ediyorum. Çok büyük beni sevindirdiniz. İnanılmaz.
Vallahi.
Böyle hayatı geçiriyor.
Başkanımız da sizin bu çağrınızla beraber diğer yaşlarımıza da böyle bir akım başlattınız. Önce ilk siz oldunuz.
En güzeli.
Sizlerin vesileyle biz bunları nasipse bundan sonra evde kalan böyle uğraş yapabilecek, kendilerine hobi edinebilecek bütün böyle evde kalan yaşlılarımıza.
Yani ne yapabiliriz? En azından ya hayvan, hayvana da uğraşmak lazım.